Fatih Selim hamakta sallanırken bence uykuya dalmış. Şu ağaçların altında, yeşilliklerin altında ne kadar güzel serin serin uyumuş. Nasıl uyumuş? Şaka yapmış işte. Tabii ki uyumamış. Bu çocuk uyur mu hiç? Cin gibi bakıyor.
Uyudum.
Hadi Fatih Selim'i sallayalım mı çocuklar? Hamakta sallansın. Yatak yaptık Fatih Selim'e burada. Eee, ee, ee, e. Nenni de nenni nenni. Fatih Selim uyuyor çocuklar bakın. Kolluklarıyla uyuyor bir de. Denizden çıkmış, yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Burada dinlenmeye gelmiş. Çok iyi dinleniyor musun? Fatih Selim hamakta dinleniyor arkadaşlar bakın. <laughs> Ben onu sallıyorum. Bakın çocuklar, Fatih Selim'i sallıyorum. Kolluklarını çıkartmak istememiş Fatih Selim. Böyle sallanmak istemiş. Yusuf da öbür hamakta sallanıyor. İkisi de böyle güzel güzel sallanıyorlar. Şimdi buradan pizza yemeye gideceğiz biz. Dur ben seni indireyim anneciğim. Sen tek başına inemezsin. Hadi gel bakalım. Fatih Selim acaba buradan nasıl inecek? Ay, ay tutmazsam inemez ki. Tutuyorum onu. Hoppa hadi. Ve aferin sana. İnmeyi başardı benim oğlum. Hamamımızı beğendin mi? Ne kadar eğlenceli değil mi? Aa, ne olmuş? Yok bir şey olmamış. Çok güzel. Hadi pizza almaya gidelim mi? Pizza yemeye gidiyoruz şimdi. Çocuklar burada oynamaktan yorulmadınız mı? Bence bir sal- salıncak keyfi yapmanın zamanı geldi. Salıncaklara gidelim mi hep beraber? Salıncaklara gidiyoruz biz. Yaşasın yaşasın. Burada çok güzel salıncaklar var. Tünelden kaymadan gidemem dedi Fatih Selim. Tünelden de kayamıyor. Zaten ayakları kayıyor baksana. Patikleri kayıyor kayıyor yukarı çıkamıyor Fatih Selim. Çok zorlanıyor çıkmakta. <laughs> Yusuf tahta salıncağa bindi bile. Burayı ne kadar güzel süslemişler. Çocuklar için hazırlamışlar. Balonlar takmışlar. Çünkü bugün bayram çocuklar. Fatih Selim'le de Yusuf bayram eğlencesi için bu parkta daha çok eğlenecekler. Bu da ne böyle? <laughs> Çok güzel bir parkur olmuş burası. Fatih Selim için eğlenceli bir alan daha var burada. Aa, inanmıyorum. Minderler var hoplamak için Fatih Selim, çok eğlenceli. Çocuklar kocaman bir hoplama alanı yapmışlar buraya. Burayı da balonlarla süslemişler. Çok güzel görünüyor. Yaşasın. Hem de tek başına zıplıyor Fatih Selim burada. Gördünüz mü? Fatih Selim nasıl oynuyor çocuklar? Size bir de şurada bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Sularla oyun oynayabileceğimiz bir oyun alanı. Sulu Park. <laughs> Fatih Selim, Sulu Park'a gidelim mi? Bir sonraki videoda Sulu Park'a gidiyoruz, tamam mı? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Park da size bay bay yapıyor.